Hocam ben her gece tofular görüyorum.
Sen çok mu çizgi film izliyorsun?
Hayır, sizi izliyorum. En gereksiz mutfak izliyorum.
Merhaba, Engereksiz Mutfağa hoş geldiniz. Bu videomuzda tarifimiz vegan ve vejetaryen beslenenlerin başlıca protein kaynağı tofu yapacağız. Tofu yani ne diyebiliriz? Soya peyniri diyebiliriz. Çünkü peynirle aynı mantıkta yapılıyor. Malzemeler basit ve az. İşimiz birazcık uzun. O zaman hadi başlayalım. Soya fasulyesiyle uğraşmaya başladığımız zaman durdurak vermeden devam edeceğimiz için şimdi ne yapacağız? Soya sütünü kestireceğimiz sıvı karışımı hazırlayacağız. Önce bir bardak suyu alıyorum. Bir kaşık tuz atıyorum. Hafiften bir karıştırıyorum. Soya sütünü kestirmek için birden fazla malzeme alternatifi var kullanmak için. Peki bu seçenekler neler? Biraz onlardan bahsedelim. İlk başta tuzlu bir su geliyor. Salamura tuzunu bayağı bir suyun içinde bekletip bir gün kadar falan süzüp o suyu kullanıyorlar. Ben bu yöntemi yaptığım zaman asla başarılı olamadım. O yüzden vazgeçtim. Saldım bir kenara. <laughs> Bir başkası limon. Limonla kestirilerek yapılıyor. Daha sonrasında sirke var. Bugün bizim kullanacağımız gibi. Ama sadece sirke veya sadece limon kullanıldığı zaman tuzsuz bir tofu elde ediyorsunuz. Bu biraz da tatsız bir şey elde etmiş gibi oluyorsunuz. O yüzden ben evde yaptığım zaman ne yapıyorum? Tuzlu suyla sirkeyi karıştırarak veya limon suyunu karıştırarak hafif tuzlu bir tofu elde ediyorum. Ama sizin herhangi bir tuzla bir sıkıntınız, bir sorunuz varsa hiç kullanmadan direkt sirke veya limon suyuyla da güzelce kestirebilirsiniz. Başarılı olabilirsiniz tofu yaparken. Hafif eridi. Biraz da 2 yemek kaşığı sirke ekleyerek. Sirke, elma sirkesi kullanıyorum. Eğer pirinç sirkeniz varsa pirinç sirkesi de kullanabilirsiniz. Esasen zaten pirinç sirkesi kullanılır. Pirinç sirkesinin alternatifi olarak elma sirkesi kullanıyorum ki zaten Türkiye'de mutfaklarımızda elma sirkesini bulmak, hazırda tutmak daha kolay bir malzeme. Şimdi bu suyu karıştırırken aklıma geldi. Bu tofu hakkında araştırmalarımı yaparken hatta direkt deniz suyunun bile kullanıldığını gördüm. Bana biraz ilginç geldi ama baktığınızda zaten tuzlu su. <laughs> Kullandığımız tuz da tuz yani. Tuz güzelce eridi suyun içinde. Artık bir köşeye alarak soya fasulyeleriyle uğraşmaya başlayalım. Soyayla, soya fasulyesiyle yapmanız gereken ilk şey güzelce ölçünüzü aldıktan sonra bir iki kez akan suyun altına yıkamanız. İlk hali bu. <laughs> Bir kaseye aldıktan sonra ne yapıyoruz? Ve üstüne böyle 3-4 hatta 5 parmak kadar koyabiliyorsanız bile olur.
Geçecek kadar bir su ekleyin ve yaklaşık 8-10 saat bir suda bekletin. Ne olur? Gece koyarsınız, sabah yapmaya başlarsınız bu şekilde. <laughs> Ne olur? Çalışıyorsanız da güzel bir hafta sonu etkinliği olur size. Bir sakinlik, bir dinginlik için ne yaparsınız? Cuma akşamından soyalarınızı yıkar, güzelce suya koyarsınız. Sabah, cumartesi sabahı kalkarsınız. Allah'ım ne güzel, hayat enerjisi doluyum. Bugün çok mutluyum. Dün gece koyduğum soya fasulyeleriyle artık tofu yapmaya hazırım. Haydi başlayalım şeklinde motivasyon ettik. <laughs> Motivasyonunuzu yaptıktan sonra kendinize tofu yapabilirsiniz. Daha sonrasında güzelce şiştiklerinde bakliyatlar olsun, bu kuru gıdalar olsun, su çektikçe böyle büyümeleri beni hep çok büyüler. <laughs> Allah Allah diyorum, bunlar nasıl öyle oluyor ya Rabbim, çok tatlı, çok güzeller diyorum. Gerçekten saçma sapan bir insan olma yolunda da ilerliyorum. Ne yapıyoruz? Böyle elimizle bir karıştırıyoruz. 10 saat böyle suda beklemiş soya fasulyelerini. Arada ilginç, şekli bozuk, garip cisimler görüyorsak, mesela şu arkadaş çok güzel bir örnek. Böyle soya taneleri bulursanız ayırın. Aldığınız yere göre değişir. Yani soyanın içinden taş çıkmışlığı bile var bende. O yüzden biraz dikkatli bakın. Sonra robotunuz falan bozulmasın. Böyle soyulan kabuklar göreceksiniz. Artık o kadar beklemiş ki suda kabuklarından rahat bir şekilde ayrılıyor olacak soyalar. Gerçekten bir hafta sonu etkinliği yapmak istiyorsanız, Allah'ım o kadar boş vaktim var ki bunu tofu yapmaya adayacağım ve sonsuza kadar bununla uğraşacağım, tüm günümü buna ayıracağım diyorsanız alın kaseyi önünüze, kabuklarından böyle böyle, wow, seni alacağım oradan. <laughs> Kabuklarından böyle böyle ayırıp da işleme devam edebilirsiniz. Çünkü çektiğimiz zaman göreceğiz bu siyahlıkları soya küspesinde gözükecek, belli olacak. Ve ne olacak? Kabuklarıyla beraber çektiğimiz için de bayağı bir soya sütümüz köpürecek. Bu köpükte de biraz acımtırak bir tat oluyor. Ama ve lakin bana sorarsanız çok über bir uçuk bir fark olmuyor. Çünkü bir ara ben de deli gibi <laughs> aldım kaseyi önüme. Ne fark olabilir ki yani, anladın mı? Köpükle köpüksüzlük arasında. Aldım önüme bunların teker teker kabuklarını soyup tofuyu da yaptım. Öyle dediğim gibi ahım şahım bir fark olmuyor. O yüzden zamanın değerini bilin. Bu kadar da çılgın olmayın. Bunun kabuğunda da zaten antioksidanlar varmış. Bunlar da bize yararlı şeyler arkadaşlar. Aman zaten kafayı bu kadar yemedik daha. Evet.
Soya fasulyelerini beklediği sudan süzdüm. Güzelce bir suyun altına yıkadım. Tekrar süzgece aldım ve önüme getirdim. Şimdi soya sütünü çıkarmaya başlıyoruz. Soya sütünü hazırlarken ölçüm 1 bardak fasulyeye 1 bardak su olacak. Benim blenderım daha fazlasını aldığı zaman sapıtıyor. O yüzden birer bardak birer bardak ilerleyeceğim. Sizinki biraz daha büyük, güzel, bu. <laughs> Sağlıklı ve güçlü blenderlardansa <laughs> öyle yapın işte. <laughs> Birer bardak birer bardak ilerleyeceğim. Evet, siz de bunu kullanıyorsanız öneririm. Yoksa taşmalar oluyor. Hatta birazdan göreceksiniz, bu da bile taşacak. Suyu çıkartırken siz de hayatınızda yaptığınız hataları düşünebilirsiniz aynı şekilde. Engereksiz mutfakta kamera boyla çalışırken hata mı ettim? Değiştirmek için artık çok mu geç? Bu yıl zaten çok tatil de yapamadım. Ne olacak bu işler böyle? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Tofu tarifimde ya Edirne videosu gibi olursa? Ne olacak? Ya izlenmezse? Ya sonum pastolog Buse'ye dönerse? Her şeyden önce bir sigortalı iş lazımdı. Ben niye böyle bir işe kalkıştım? Allah'ım, her şey için çok mu geç? Evet. 45 saniye boyunca hayatı yeterince sorguladıysak soya sütümüzün ilk parçası hazır. Köpüklü köpüklü bakın, hop döküyorum. Geriye kalan soya fasulyesi miktarı için de aynı işlemi devam ettireceğim. Bir bardak soya fasulyesi, bir bardak su. Son bardak soya fasulyesini de geçirdim. Açalım ve tencereye dökelim. Başta bahsettiğim köpükleri şu an görebiliyorsunuzdur bence. <laughs> Şöyle kocaman bir köpük dağı var burada. Bunun sebebi soya fasulyesinin kabukları. İsterseniz acı tattan kurtulmak için şu anda köpüklerini temizleyebilirsiniz ama dediğim gibi çok bir şey fark etmiyor bana göre. Bir kere beğenmezseniz bu acı tattan kurtulmanın yöntemi bu. Aklınızda bulunsun. Ben şu anki haline soya sütü, soya sütü, soya sütü deyip deyip duruyorum ama şu anki hali bir soya sütü değil. Ne yapmamız gerekiyor? İçindeki soya küspesiyle gerçek sütü ayırmamız gerekiyor. Ama ben soya sütü demeye devam edeceğim. Çünkü buna ne denir başka? <laughs> Çekilmiş soya fasulyesi. Suyla çekilmiş soya fasulyesi hali. <laughs> Şimdi şöyle bir karıştırıyorum güzelce. Şimdi kaynatma işlemine geçeceğiz. Ben yapamadım ama size önerim şu anda elinizde olan sıvıdan daha büyük bir tencere kullanın. Ben o kadar büyük bir tencere kullanamadım. Elimdeki en büyük tencere bu arkadaş. Köpükler biraz fazla olduğu için kaynama işlemini göremeyecek olabilirsiniz. Birazdan ısısı arttığında o köpükler zaten şöyle ayrılabilecek ve biz de alttaki suyun ne halde olduğunu görebileceğiz. Şu an göremiyoruz. Tofu, daha doğrusu soya fasulyesi, protein kaynağı olarak çokça biliniyor zaten.
Başta da açıkladığım gibi hayvansal gıda tüketmeyenler, tüketmeyi tercih etmeyenlere zaten gözdesi bir besin, bir yiyecek. Aynı zamanda protein dışında aynı zamanda B vitamini ve demir bakımından da oldukça zenginmiş. Kabuğu sayesinde antioksidanı da var. Süper. <laughs> Çok iyi bir şeymiş gibi geliyor kulağa bu. Yavaştan köpükler yükseliyor. Bu bizi biraz korkutuyor. Beklersek birazdan beklenen <laughs> Beklersek birazdan beklenen gelmiş olacak. İşte tam olarak bunu durdurmanın yolu bir bardak su. Suyu atarak ne yaptık? Aşırı kaynamış sıvıyı derecesini düşürdük. Bunu yapmamızın bir sebebi de şimdi sütün içinde bulunan o soya küspesi güzelce pişsin ki biz onun etinden, sütünden yararlanabilelim. Soya fasulyesinden tofu yaparken hiçbir şey çöpe gitmiyor diyebilirim. Bu küspelerle çok güzel yemekler var. Tofu tarifini yayınladıktan sonra hop hemen ardından onlar da gelecek. Bu arkadaş ikinci taşıma aşamasına da geldiyse artık altını kapatıyoruz. İkinci taşmadan sonra da ocağın altını kapattım. Artık yanıma başka bir boş tencere daha aldım. Ne yaptım? Tencerenin üstüne bir tane süzgeç yerleştirdim. Bizim mutfaklarda kullandığımız, peynir yaparken kullandığımız, süzme yoğurt yaparken kullandığımız bir pamuklu tülbenti süzgecin üstüne koydum. Şimdi o bahsettiğim küspeyi çıkarma vakti. Azar azar böyle, ister böyle çevirerek içinde, bir süre sonra çoğalacak, bu biraz zorlaşacak. İsterseniz böyle toplayıp az önce karıştırdığım spatulanın yardımıyla şöyle ezerek içindeki tüm sütü çıkartıyorum. Çok sıcak bu arada, süzerken kesinlikle dikkat edin, eliniz yanmasın. Benim şu an biraz şurası ıslandığı için hafiften elim yanıyor. Geriye kalan süt için de aynı şekilde böyle azar azar ekleyerek süzme işlemine devam edeceğim. Artık gerçekten soya sütümüz hazır. Burada kendisi bakın tam bir süt. Sütten başka elimizde çok olan ne var derseniz o da bu soyanın küspesi. Görüntüsü lordan hallice. Yine ilk kaynatma işleminde yaptığımız gibi dibini güzelce, dibine kadar kaşıkla güzelce karıştıracağız. Dumanlar çıkana kadar, kaynamadan önceki haline kadar bir ısıtacağız sütü. Dumanları da gördüğümüze göre artık istediğimiz dereceye gelmiş demektir. Altını kapatıp kestirme suyunu dökme vakti. Bu suyu birden foşur foşur dökmeyeceğiz. Azar azar nazik nazik ekleyeceğiz. Her eklediğimiz kaşıkta da bir güzel nazikçe ebru yaparmışçasına, bir sanat yaparmışçasına küçük bir meditasyon süresindeymişçesine. <laughs> Nazik bir şekilde karıştıracağız. İlk kaşıkla başlıyorum. Tofu yaparken takdir edebileceğiniz gibi en çok zorlanabileceğiniz, size sorun çıkartabilecek alan tam olarak bu sütü kestirme aşaması. Bu aşamayı alnınızın akıyla tamamlarsanız başka hiçbir zorluğu yok. Sence de öyle değil mi kamera boy?
Öncelikle benim fikrimi sorduğun için teşekkür ederim. Ama fikrimi tam belirtmeden önce askerlik anılarımla ilgili eksik kalmış bazı anılar vardı. Onlara devam etmek istiyorum.
Bakın nasıl bulutumsu bir yapıya geldi artık. Kesilmeye başladı. Meditasyon, arınma derken ben şaka yapmıyordum. Tofu yaparken gerçekten en önemli şey sakinlik, acele etmemek, dinginlik ve huzur. Ne yapıyoruz? Yavaş yavaş karıştırırken onun kesilmesini izliyoruz. Bir anda olmuyor. Öyle her şey bir anda olmaz. Sabredeceksin. Ereceksin. Biraz bakacaksın. Oo, olmadı mı diyeceksin. Biraz su ekleyeceksin.
Buse ile huzura doğru.
Evet, Buse ile tofuya doğrudur bu.
Hocam ben her gece tofular görüyorum.
Sen çok mu çizgi film izliyorsun?
Hayır, sizi izliyorum. En gereksiz mutfak izliyorum.
Hazırladığımız kestirme suyunun hepsini ekledim az önce. Şimdi birazcık karıştıracağım ve 5-10 dakika bir kendi haline bırakacağım. 10 dakika sonra artık tofuyu fazla suyundan arındırma vakti geldi. Ne yapıyorum? Yine bir süzgecimi aldım önüme. Üstüne tekrardan tülbent yerleştiriyorum ve bir kepçe yardımıyla tofuyu tülbente aktarıyorum. Şu anda tofuyu suyundan arındırdık. Tepsim şu anda çok fazla dolu olduğu için bu akan suyu hemen bir boşaltıyorum. Tekrar alıyorum. Tofuya güzel dörtgenimsi, karemsi, dikdörtgenimsi şeklini vermek için şekilli bir kaba ihtiyacımız olacak. Ben bunun için ne kullanıyorum? Hani böyle pirinç yıkamak, bakliyat yıkamak için kullanılan süzgeçler oluyor ya. İşte tam olarak bunları kullanacağım. Normalde tofu kalıpları vardır bu suyundan arındırmak için. Ülkemizde bulması zor. Uydurabildiğimiz en güzel kap bu. Fazla suyu çıkan tofuyu tülbentle beraber alıyorum. Ve güzelce şekil alacağı bu süzme kabına koyuyorum. Bu süzme kabını koyduktan sonra da buradan çıkartıyorum. Tekrar süzgecin üstüne koyuyorum ilk süzdürdüğümüz yere ve üstünü güzelce kapatıyorum.
Tofunun güzelce bir kare şekli alabilmesi için, suyunu güzelce bırakabilmesi için yapmamız gereken tek şey üstüne olabildiğince fazla ağırlık koymak olacak. Bunun için ben o süzme kabının alt şeffaf kabını üstüne koyuyorum. Siz tam bunu kaplayacak bir kap bulabilirseniz daha güzel olur. Sonra kabın içine 2 adet taş koyup üstünü suyla dolduruyorum. Yetmiyor, ne yapıyorum? Döküm ceviz kurabiye kalıbım vardı böyle gayet kallavi bir ağırlığa sahip. Alıyorum, onu da üstüne yerleştiriyorum. Diyorum ki ya bu ağırlık bana çok az geldi. Ben buna bir şeyler daha koymam lazım. Alıyorum çelik tenceremi, bunların üstüne yerleştiriyorum. Siz bunu arttırıp bu tencerenin içine su, işte ne bileyim çeşitli iç tekrar su dolu kavanozlar. İşte o kavanozların üstüne bir tane daha tencere. O tencerenin üstüne <laughs> daha ağır bulabildiğiniz başka taşlar koyarak buradan tavana kadar uzatabilirsiniz. Ama benim için şu an yeterli. Bu şekilde tofuyu yarım saat bekleteceğiz. Yarım saat geçti. Tofunun üstünden tüm ağırlıkları aldık. Artık o tülbentinden çıkarma vaktimiz geldi. İnşallah kırılmadan, parçalanmadan çıkartacağım derken. <laughs> Evet, çevirirken ufak bir nazara denk geldim. Tofum kırıldı. <laughs> Ne yapayım ben şimdi? <laughs> Onca saat uğraş dedin, kendini parçala, gitsin zalımın tofusu şurasından kırılsın. Peki benim elimde bunun kırılmamışı var mıydı? Vardı. Sağlamını yerine koyabilir miydim? Koyabilirdim. Ama bizde şaka şuka yok, lago logo yok. Olduğu gibi her şeyi %100 karşınızda yapmaya çalışıyorum. Ne oluyor? Zalimin tofusu seni utandırıp kırılıyor. Bu beni biraz üzer. Meditasyonun sonu sinirli bitti. <laughs> Tofuyu şimdi nasıl saklayabiliriz? Yaptık. Direkt yaptığımız gibi tüketmeyeceğiz. Biraz saklamamız gerekecek ki maksimum 5 gün ya da bir hafta saklamanızı öneriyorum. Sonrasında hoş olmaz. <laughs> Şöyle bir keseceğim ben. Kırılan parçaya inat tofumu böleceğim. İşte soya peynirimiz yani tofumuz hazır. Ne yapıyorum? Saklayacağım bir kaba alıyorum ve normal içme suyla üstüne kadar dolduruyoruz suyla. Kapağını kapatıp suyu koyduktan sonra buzdolabına koyuyoruz. Günde bir veya 2 günde bir suyunu değiştiriyoruz. 5 gün ila bir hafta içerisinde de tüketmiş oluyoruz. İşte tofumuz hazır.
Ben buradan tofumu yerken siz de tarifimi beğendiyseniz videomu beğenin ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun. Tam yağlı Şangay abi. Bak. Soyanın yağı alınmamış tam yağlı Şangay.
Ver bakayım.
Başka yerde bulamazsın. Nasıl?
Vallahi çok iyi de bizim çocuklar da biraz tatlı olur mu?
Hı. Vereyim mi abi? Onu da al artık. Çocuklara da ver. Ya ucuza ucuza beleşe beleşe yediniz tabii. Ya.
Ya bu iyi de tadı nasıl diyeyim şey gibi.
Ne gibi abi?
Yani hani şey olur ya.
Şey gibi.
Anlamlandıramazsın hani böyle nasıl desem. Ya peynir ama bir şey eksik yani hani. Bunu biz şimdi ne yapacağız yani?
Çok güzel yemek yapıyoruz bundan biz abi. Çok güzel oluyor abi. Alacaksan sarayım 1 kilo.
Ya biz hani dönüşte uğrarız.
Ey tamam sen bilirsin. Yediğinle kalsın. Hadi. Hadi. Hadi tezgahı kapama hadi abi.
Azıcık daha yesem.
Abi tezgahı kapama abi hadi. Hadi.
Şu azıcık daha.
Abi işler var. Müşteri bekliyor. Onlarla ilgileneceğim hadi. Hadi görüş. Hadi dikkat. Sağ selam, selamet selamet. <laughs>